Yeni sezonun en merak edilen dizilerinden Sevdiğim Sensin dizisi geliyor. Eğer siz de Sevdiğim Sensin dizisini izlemeyi düşünüyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede sayımızı herkese göstermiş oluruz. Ay Yapım imzalı bu iddialı projede başrolleri Aytaç Şaşmaz ve Helin Kandemir paylaşıyor. Hikayemiz Ağrı'da başlıyor, İstanbul'a kadar uzanan derin bir aşk yolculuğuna tanıklık ediyoruz. Aldur Holding'in varisi Erkan, askerlik görevini yaparken yaşadığı büyük bir depremde Rojda sayesinde hayatta kalıyor. Bu olay, Erkan'ın bakış açısını ve hayatını kökten değiştirirken farklı dünyalardan gelen bu iki gencin arasında güçlü bir bağ kuruluyor. Fakat onları bekleyen büyük engeller var. Aile baskısı, kültürel farklılıklar ve geçmişin izleri bu aşkı sınamaya devam edecek. Dizinin yönetmen koltuğunda Gökçen Usta otururken senaryosunu Yeşim Aslan kaleme alıyor. Kadro ise oldukça güçlü. Erkan'ın babası rolünde Hüseyin Avni Danyal, annesi karakterinde Özlem Conker, abisi Tahir rolüyle Cihat Süvarioğlu ekranlarda olacak. Ayrıca Yılmaz Kunt da Koray karakteriyle hikayeye dahil oluyor. Her biri farklı yönleriyle bu dramatik hikayeye derinlik katacak. Sevdiğim Sensin tamamen kurgu bir senaryo olsa da dokunaklı atmosferi ve güçlü oyunculuklarıyla izleyenleri derinden etkileyecek. Çekimler devam ediyor. Dizinin hangi kanalda yayınlanacağı ise çok yakında netleşecek fakat Star TV olduğu söyleniyor. Diziyle ilgili düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Sevdiğim Sensin ile ilgili gelişmeler, yeni haberler, oldukça videolar paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleri açıp beklemede kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.